Merhaba dostlar. Bugün sizlerle uyku ve rüya hakkında, yani gizemli bir dünyanın kapılarını aralamak istiyorum. Uyku her gün en az 7-8 saat ayırdığımız ve hayatımızda önemli bir yer tutan bir süreç. Peki, uyku sırasında ne oluyor? Rüyalarımız ne anlama geliyor? Bu soruların cevabını bulmak için bu videoda birlikte keşfe çıkacağız. Uyku sırasında beynimiz farklı evrelerden geçiyor. Her evrenin kendine özgü özellikleri ve işlevleri var. Hızlı göz hareketi evresi, rüya görmemizde ilişkilendirilen en önemli evredir. Bu evrede beynimiz oldukça aktiftir ve rüyalarımız en canlı şekilde görülür. Uykusuzluk, apne, narkolepsi gibi birçok farklı uyku bozukluğu türü var. Bu bozukluklar günlük hayatımızı olumsuz etkileyebilir ve çeşitli sağlık problemlerine yol açabilir. Uyku problemleri yaşıyorsanız bir uzmana danışmanız önemlidir. Uyku kalitemizi artırmak için uyku düzenine dikkat etmemiz gerekiyor. Düzenli bir uyku düzeni oluşturmak, uyku saatlerine uymak, yatmadan önce elektronik cihazlardan uzak durmak gibi basit adımlar uyku kalitemizi önemli ölçüde artırabilir. Peki ya uyku sırasında gördüğümüz gizemli rüyalar ne anlama geliyor? Rüyalar, bilinçaltımızın bize mesajlar verdiği bir araç olarak görülebilir. Rüyalarımızda gördüğümüz imgeler ve semboller, duygularımızı, arzularımızı ve endişelerimizi yansıtabilir. Rüya yorumlama teknikleri, rüyalarımızın anlamını çözmemize ve kendimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olabilir. Kabuslar, kehanet rüyaları, tekrarlayan rüyalar gibi birçok farklı rüya türü var. Her rüya türünün kendine özgü bir anlamı ve işlevi olabilir. Rüyalarımız her zaman gerçekliğe dayalı olmayabilir. Bazen hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan ve gerçeklikle alakasız rüyalar görebiliriz. Bu durum, rüyaların bilinçaltımızda bağlantılı olmasından kaynaklanmaktadır. Uyku hafızamızı pekiştirmemizde önemli bir rol oynar. Uyku sırasında beynimiz, gün içinde öğrendiğimiz bilgileri organize eder ve uzun süreli hafızaya aktarır. Yeterli ve kaliteli uyku, yaratıcılığımızı ve problem çözme becerilerimizi artırabilir. Bilim insanları, rüyaların işlevini ve anlamını anlamak için birçok araştırma yürütmektedir. O araştırmalar, rüyaların bilinçaltımızda bağlantılı olduğu ve birçok önemli işlevi olduğu fikrini desteklemektedir. Gerçek şu ki uyku ve rüya, hala tam olarak çözülememiş gizemli bir dünyadır. Fakat bilimsel çalışmalar ve araştırmalar sayesinde bu gizemli dünyayı her geçen gün biraz daha iyi anlıyoruz. Uyku ve rüya hakkında daha fazla bilgi edinmek, kendimizi ve bilinçaltımızı daha iyi tanımamıza yardımcı olabilir. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz bilgi dolu içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.